Merhaba değerli okurlar. Bugün yeni bir kitaba başlıyoruz. Şark klasiklerinin en değerlilerinden Bostan. 1. Bölüm. Önsöz. Sadi Bostan'ı Gülistan'dan bir yıl önce Hicri 655 yılının iki bayramı arasında yazdı. Bu tarih miladi 1257 yılının 12 Ekim ile 20 Aralık'ı arasındaki süreye denk gelir. Şair o zamana kadar dünyayı dolaşmış, birçok kimselerle günler geçirmiş ve her harmandan bir başak almıştı. Ama dünyanın hiçbir yerinde Şiraz halkının yani hemşehrilerinin gönülsüzlüğünü görememişti. Nihayet bu memleketin olgun insanları hakkında duyduğu sevgi onu Rum'un ve Şam'ın muhabbetinden ayırdı. O zaman Mısır'dan gelenler şeker getirirler, dostlarına bir armağan verirler diye düşündü ve gezdiği bahçelerden eli boş dönmek kendisine acı geldi. Elinde şeker yoksa bile şekerden daha tatlı sözleri vardı. Bu, halkın ağızla yediği değil, manadan anlayanların kağıt üstüne taşıdıkları şekerdi. Onun bu ifadelerine bakarak Bostan'ı Şiraz'da değil, Rum'un bir yerinde yahut uzun müddet kaldığı Şam'da hazırladığını tahmin edebiliriz. Sudi şerhinin iki yerinde eserin Şam'da yazıldığını söylüyor ve bir yerinde de aynen malum ola ki Hazreti Şeyh bu kitabı Şam-ı Şerif'te Kellasenam medresede tasnif eylemiştir ve ahali Şam'dan bazı bilenler olduğu hücreyi bu dua güya gösterdiler diyor. Gene Sudi Gülistan şerhinde bu Kellase medresesini anlatıyor. Söylediklerine göre Şam'daki Beni Ümeyye Camisi vaktiyle kiliseymiş. Hazreti Muaviye bunun yarısını Hristiyanlardan almış, cami haline getirmiş. Abdülmelik'in oğlu Velid de Hristiyanlara birkaç kilise vererek diğer yarısını almış. Hepsi büyük bir cami olmuş. Caminin tamiri esnasında kullanılacak kirecin yığıldığı sahaya kellase, kireçlik deniliyormuş. Nureddin Mahmud İbni Zengi, Hicri 553 yani 1158'de bu kireçliğe bir medrese yapmış. Bina 570'te yandığı için Selahaddin Eyyubi Şam'da hükümdar olunca tekrar yapılmasını emretmiş. Yeni binanın kapılarından biri camiye açılıyormuş. Çok ufak olan odalarından her birine ancak bir adam sığabiliyormuş. Avlusunun ortasında da aynı isimde bir havuz varmış. Sadi, Gülistan'da bu havuza düşen bir şeyhten bahsetmektedir. İşte Sadi'nin ikamet ettiği ve içinde bostanı yazdığı söylenen medrese, Sudi'nin tarifiyle budur. Belli ki şairin çok sevdiği Şam şehri, onun hatıralarını da uzun müddet yaşatmıştır. Bostan'ın adı eserin içinde açıktan açığa söylenmiyor fakat bu isimle ün kazanmıştır. Kilisli Rıfat, Bilge elden geçirdiği 60 kadar yazma nüshada hep bu ada tesadüf ettiğini, yalnız bir tanesinin sonunda Farsça olarak Sadi'nin edepnamesi tamam oldu cümlesine rastladığını anlatıyor.
Bostan mesnevi tipinde yazılmış orta büyüklükte bir eserdir. Beyitlerin sayısı 4000'i geçer. Yazma ve basma bütün nüshaları arasında farklar vardır. Bundan başka bazı beyitler muhtelif yerlerde tekrarlanmakta yahut birinde bir hikayeye dahil bulunan bir beyit, öbürünün ayrı bir hikayesine karışmaktadır. Bu itibarla kitabın tenkitli bir baskısını yapmak güçtür. Bu pek monoton kalıp acemi şairlerin elinde yorucu bir şey olur. Halbuki Sadi aynı kalıpta her şeyi hem de en tabii ve rahat ifadeyle söylemiştir. En ince rikkat ve aşk hislerinden en taşkın cemiyet heyecanlarına kadar her türlü duygu, alelade dedikodulardan en hareketli hadiselere kadar her çeşit konu mısrağın ölçüsü değişmeden kendi edalarını bulmuşlardır. Bostan bir başlangıçtan sonra 10 kısma ayrılır. Başlangıçta bir münacat, bir naat vardır. Bunların kitabın yazılış sebebi ve tarihi takip eder. Ondan sonra Atabey Ebu Bekir'le oğlu Muhammed methedilir. Eser Ebu Bekir'e ithaf edilmiştir. Sadi daha birçok yerlerde sırası düştükçe onu metheder. Onun adaletini, çalışkanlığını, lütufkarlığını, gönülsüzlüğünü anlatarak idaresinden halkın memnun olduğunu belirtir. Fakat şu meşhur sözleri de ilave etmekten çekinmez. Sadi'nin sana çağdaş olması senin o akıbeti mübarek talihindendir. Çünkü göklerde ay ve güneş durdukça adın bu kitapta ebedi kalacaktır. Her bölüm küçük parçalardan meydana gelir. Bunların umumiyetle iki çeşidi vardır. Hikaye, konuşma. Hepsinin uzunluğu kısalığı değişir. Bu iki yerde bir hikayenin içine ikinci bir hikaye veya temsil girmiştir. Konuşmalar hemen hemen didaktiktir. Hikayelerde mutlaka bir neticeye doğru giderler. Netice elde edilir edilmez bir telkin ve nasihat zinciri başlar. Sadi hikayeleri muhtelif kaynaklardan almış, bunlara seyahatlerini, hatıralarını, dinlediklerini katmıştır. Bostan'da onun hayatına ait bir hayli malzeme vardır. Bostan'ın meşhur parçalarından biri olan Hindistan Seferi ve Putperestlerin Sapkınlıkları hikayesini bile ihtiyatla karşılamak lazımdır. O zaten anlatmaya, hikaye etmeye değil, fikirlerini hikayeleştirmeye çalışmıştır. Onca hikayenin değeri, vakasından ziyade canlandırdığı, uyandırdığı fikirlerdedir. Gerek hikayelerin gerek konuşmaların başlıkları, bölümlerin başlıkları gibi birçok nüshalarda başka başkadır. Bazılarına isim verilmemiş, sadece hikaye veya goftar denilmiştir. Bostan'da ele alınan başlıca konular şunlardır. Siyaset, askerlik, cemiyet ahlakı, ferdi ahlak, aşk, terbiye, yaşama kaideleri, dünya karşısında insan, Tanrı karşısında insan.
Her biri tamamıyla ayrı ayrı eserler olmakla beraber Bostan'la Gülistan kardeştirler. Aralarındaki fark şekildedir. Bostan manzumdur, Gülistan da nesirle nazım karışıktır. Ve bu bakımdan onda kuvvetli bir tenevvü göze çarpar. Fakat esas itibariyle her ikisi de bir takım hikayelerle, onları takip eden öğütlerden ibarettir. Hatta bazı bahisleri bile aynı adı taşır. Her ikisinde de adalet ve hükümdarlığa, aşka, kanaate, terbiyeye dair bölüm vardır. Hikayelerden birkaçı birbirini andırır. Mamafih Gülistan'ın Bostan'a nazaran daha popüler olduğunu ilave etmeliyiz. Bunun sebebi gene Gülistan'ın şeklindeki o cazibeli tenevvü olmalıdır. Halbuki Bostan daha güç, daha ağır ve daha çok havassa hitap eder, telakki edilmiş, hatta bundan yapılan seçmeler itinayla meşhur hatlara yazdırılıp yaldızlatılmış, minyatürlerle süsletilmiştir. Bizde Farsça öğrenmek isteyenler umumiyetle Gülistan veya Bostan'dan başladıkları için bu kitaplar çok şerh edilmiştir. Bostan şerhlerinden en ünlüleri Sururi, Şem'i, Sudi, Bursalı Havai şerhleridir. Katip Çelebi en doğru, en güzel ve etraflı olarak Havai'nkini gösteriyor. Şerhlerin en tanınmış olanı Sudi'nin eseridir ki İstanbul'da iki cilt olarak basılmıştır.